Ramazan aylarında borcumuz varsa bu seneki tuttuğumuz orucumuz kabul olunmayacağını söylemişsiniz. Gerçekten öyle mi? Ben söyledimse gerçekten öyledir tabii. Esahtan, şakadan olur mu yani şimdi? Söylemişsem öyledir. Niye söyledim ben bunu? Hadis-i şerif var. Ramazan Şerif Risalesi'nde de geçiyor. Kaynaklarını orada yazdım. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Geçen Ramazan'dan borcu kalıp bu Ramazan'a kadar ödemeyenin Ramazan'ı kabul olmaz. Ama bu demek değil ki borcunu ödemiş olmaz. Borcunu ödemiş olur. Çünkü bu Ramazan ayrı borç. Borçtan kurtuluyor. Ahirette niye tutmadın onu sormaz. Bu Ramazan'ı tuttun. Ama geçen Ramazan'dan da borç kaldı hala ödemediğin için faziletleri kaçtı, çok üst, ek gelirleri kaçtı, yan gelirlerini kaçırdın. Çok mahrum oldun. Şimdi bir borcun düşmesi başka, Allah'ın rızası, kabulü, hoşnutluğu, kat kat mükafat başka yani. Bunlar farklı şeyler. Hatta İmam Şafii diyor ki, geçen seneden borcu kalan hem kaza edecek diyor bu seneden sonra, hem de fidye de verecek ayrıyetten. Hanefi mezhebinde böyle değil. Hanefi mezhebi kaza ederse ne zaman etse kaza tamam borcu düşer. Ama sakın bir daha Ramazan'a kadar borç bırakılır mı? Efendim ben seferiydim, yoldaydım. Yoldan geldin işte bir sene oldu arada. Ödemek lazım. Hele kadınlarda çok var bu.